Şimdi buraya da çıkmaya başlamadan hemen defineci çukuru oldu muhakkak. Çukurlar başladı. Bu çukurlara bakalım neler var burada. Evet, keramik parçaları var ama tamamen kaba işçilik. Buralarda maşallah yine aramışlar. Ha, keramiklerin çıkmasını sağlamışlar. İşte çok aşınmış keramikler var. Şurada daha büyük bir çukur var sanırım. Evet, bira için şurada. Bakın şurada. Bakın burada düzgün kesme taşlar var. Evet, bakın buraları delik deşik etmişler. Evet. Burada gerizekalılar define aramışlar. Ama şurada düzgün bir taş var. Doğal değil sanırım. Evet. Orada ana kayaya ulaşmışlar. Her türlü kazıyorlar. Evet, seramik örneği. Şöyle yakın tutalım. Evet. Şurada var bir çukur. Bayağı büyük bir çukur açmışlar. Bakın. Tabii arkadaşlar burada hazine olduğunu sanıyorlar. Burada halbuki hiçbir şey yok. Zaten bu kadar derinde bir şey de çıkmaz. Bunlar bildiğin kayaya ulaşmışlar. Bakın yine seramik parçası var. Bunlar çok ufalanmış seramik parçaları. Şöyle netleştirebilirsek. Evet. İzmir'in göbeğinde adamlar definecilik yapıyorlar. Bravo yani. Evet, burada var çukur.
Burası bir gözetleme yeri aslında. Ve burada bir küçük bir nöbetçi grubu vardı. O zaman antik dönemlerde. Onların kullandığı kapkacaklar kırılınca buralarda kalmış. Yoksa burada bir yerleşim yok. Evet, burada merdivenler var. Bakın. Merdiven şeklinde oyulmuş. Evet. Evet, işte bu bir mezar şeklinde bir çukur ne olabilir diye daha önceki araştırmacılar kafa yormuş. Fakat mezar değilse adak çukuru mu yoksa su sarnıcı mı diyeceğiz ama su sarnıcı olması için de çok küçük mezar olabilir. Adak yeri olabilir. Bakın buraları bile kırmışlar. Salak herifler. Yani bakın bu defineciler dünyada gördüğüm en gerizekalı insan grubu. Oraya vuruyor herif. Bir şey çıkarım falan diye. İşte. Şu doğal mı sonradan mı kırmışlar onu bilmiyorum. Evet. Şimdi buradan manzaraya bakalım. Zaten burası bir gözetleme yeri olduğu için buradaki en önemli şey manzara. Bakın arkadan başlıyoruz. Arkası tamamen Büyük Kale isimli arkaik ya da klasik dönemden itibaren yerleşilmiş. Geçenlerde buraya çıkmıştım zaten. Burada da yine bir kale denmese de bir gözetleme yeri var. Şimdi şöyle yavaş yavaş baktığımız zaman Bayraklı'nın arka tarafları, Alsancak Limanı, Kadife Kale. Kadife Kale'yi yaklaştıralım. Ve karşıda Çatalkaya zirvesi. Bütün Balçova, Narlıdere, Güzelbahçe, Urla'ya kadar gözüküyor. Zaten önümdeki alanda bildiğimiz Karşıyaka arka mahalleleri, Doğançay, Şimdi önümüzdeki tepe de muhtemelen orada da bir gidilse bakılsa orada da bir muhakkak yerleşim yeri vardır. Çünkü çok müsait bir yer. Ha, burada niye böyle bir gözetleme kulesi var? Açıkçası bunu açıklamak zor. Çünkü karşıdaki tepe de denizden gelecek tehlikeler için yapılsa daha uygun. Fakat böyle bir doğal kayayı değerlendirmişler. Çünkü çevrede böyle bir de kaya yok. Burası bir süre bir gözetleme amacıyla ya da başka bir tapınma amacıyla bir şekilde kullanılmış. Burada dediğim gibi merdivenler var. Bir insan yapımı bir çukurumuz var ve çanak çömlek kalıntıları var. Ha, burada kazı yapılsa bir şey çıkar mı? Bir şey çıkacağını çok sanmıyorum. Zaten seramikler de çok aşınmış ve kalitesiz seramikler. Çevrede herhangi bir yerleşimde olduğunu sanmıyorum.